Kıymetli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala kullarından ne istediğini, kullarından ne gibi talepleri olduğunu ve kullarını nelerin beklediğini kitabında bizlere izah etmiştir. Allah Azze ve Celle kitabında cennetin özelliklerini sayar, cehennemin özelliklerini sayar, cennete girecek olan kimselerin, cehennemlik olacak olan kimselerin özelliklerini sayar ve ayetlerinin birçoğunda, kitabının birçok yerinde bize kıyamet sahnelerini vasfeder. Şüphe yok ki bunu yapması bizlerin ibadetlerini artırma, ona yönelme ve kulluğunu daha iyi Allah Azze ve Celle'ye sunması için gerekli bir şeydir. Allah bizi cennetle müjdelemektedir. Bize cenneti vaat etmektedir. Ta ki cenneti kazanalım. Bizi cehennemle de korkutmaktadır. Ta ki cehennemden sakınalım. Cehennemliklerin amelini işlemeyelim, cehennemliklerden olmayalım diye. Yine kulluğumuzu daha iyi bir hale getirebilmek için Allah Subhanahu ve Teala bize kıyameti de, kıyamette yaşanacak olanları da, kıyamet koptuğunda ne olacağını da bizlere izah etmekte ve ifade etmektedir. Allah Subhanahu ve Teala Kıyamet suresinde şöyle buyurmaktadır bizlere. La uqsimu bi yevmil kıyame. Kıyamet gününe yemin ederim. Ve la uqsimu bil nefsil levvame. Ve la uqsimu bin nefsil levvame. Nefsini sürekli levmeden, nefsini sürekli kınayana da yemin ederim. Eyahsebul insanu ellen necma'a izameh. İnsan kendisinin kemiklerini toplayıp bizim bir araya getiremeyeceğimizi mi zanneder? Biz insanın üzerine güç getiririz. İnsan ölüp de toprağın altında çürüyüp gittikten sonra sakın ha bir araya getirilemeyeceğini zannetmesin. Bugün kendisini çok güçlü zanneden o insanı Allah Subhanahu ve Teala paramparça olmuş olsa da, tüm ceset parçaları bir parça haline gelip paramparça olmuş olsa, kemikleri ufalanmış olsa da onları bir araya getirmeye güç getirir. Bela kadirine ala en nusevviye benane. Hatta aksine biz onun parmak uçlarını bile yaratıp düzenlemeye güç getiririz. Bel yuridul insanu liyefcura emameh. İnsan önündeki ahireti unutarak, önündeki ahireti inkar ederek günah işlemek ister.
İnsan önündeki ahireti unutarak, önündeki ahireti yalanlayarak, önündeki ahireti inkar ederek fucur, fısk, günah işlemek, nefsine uymak ister. İnsan olduğu hal üzere kalmak ister. İnsan öylesine bir hayat yaşamak ister. Aklına ne gelirse yapmak ister. Canı ne çekerse, canı ne isterse yapmak ister. Ancak onu bir ahiret beklemektedir. Yes'elu eyyâne yevmul kıyâme. Ahireti unuttuğundan, ahireti inkar ettiğinden, ahireti yalanladığından, şu anda hemen başına bir şey gelmediğinden dolayı da yes'elu eyyâne yevmul kıyâme. Kıyamet günü nerede diye sorar. Nerede hani kıyamet günü? Çok uzakmış gibi gelir. فَاِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. Göz dehşetle kamaştığı zaman, ay tutulduğu zaman, güneş ve ay bir araya getirildiği zaman, işte o zaman kıyamettir. Kıyametin kopması artık gelmiştir. O zaman o hani nerede diye soran insan bu sefer يَقُولُ الْاِنْسَانُ يَوْمَئِذٍ اَيْنَ الْمَفَرُ. Bu sefer insan diyecek ki kaçış nereye? Bu kıyametten kaçış nereye? Sığınılacak yer neresi? Saklanılacak yer neresi? Bu sefer ondan sormaya başlar. Rabbimiz de buyurur ki kella la vezer. Hayır, hayır. Sığınılacak, kaçılacak, kurtulunacak bir yer yok. Artık kıyamet kopacak insanların üzerine. Kıyamet gelecek. İlâ rabbike yevme izinil mustakar. Bugün sığınılacak olan, varılacak olan, önünde huzuruna çıkarılacak olan sadece Allah Subhanahu ve Teala'dır. O gün varıp durulacak yer senin Rabbinin huzurudur. Yunebbe'ul insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhar. O gün insanlara önden yolladıkları ve arkada bıraktıkları, tehir edip erteledikleri şeylerin hepsi haber verilir. Yunebbe'ul insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhar. Önden gönderdiğin salih ameller, önden gönderip de yapmış olduğun şeyler ya da yapmayıp da yapacağım diye sürekli erteleyip durduğun şeyler, işlediğin ameller, salih ameller ya da işlediğin günahlar o gün insana haber verilir. Belil insanu ala nefsihi basira. Aslında insan kendisini çok da iyi bilendir. İnsan kendi nefsinin aleyhine de şahitlik edendir. Belil insanu ala nefsihi basira velev elqa maazira. Bir sürü mazeret ileri sürse de yapacaktım yapamadım. Çoluk çocuktan kafamı kaldırıp yapamadım. Ticaret, dünya telaşesi, Zamanın nasıl geçtiğini anlayamadım. Bir öyle bir böyle kafamızı işten bir kurtaramadık ki diye mazeretler ileri sürse de, sağlığım sıhhatim yerinde değil de hastalıklarım vardı gibi geçersiz mazeretleri insan ileri sürse de, insan kendi nefsini en iyi bilendir. İnsan kendi nefsinin aleyhine şahitlik edecek olandır o gün. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. İnne aleyna cem'ahu ve kur'aneh. Fe izâ qara'nâhu fettebi' kur'aneh. Thumme inne aleyna beyaneh. Peygamber aleyhissalatu vesselama hitaben Allah subhanehu ve teala buyuruyor ki, sakın acele edip de Kur'an sana vahyedilirken dilini hareket ettirme. Onu sana indirecek olan, onu sana toparlayacak olan ve onu sana izah edecek olan biziz diye buyurmaktadır. Sonra tekrar bizlere hitaben buyurmaya devam etmekte. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Siz acil olanı seviyorsunuz. Siz acil olanı istiyorsunuz. Acil olan peşin olan. Acil olan hemen olan. Şu andaki tattıklarınızı istiyorsunuz. Yani dünyayı istiyorsunuz. Kella bel tuhibbunel acile. Sizler dünyayı arzu ediyorsunuz. Sizler dünyadan hoşlanıyorsunuz. Sizler dünyanın peşine takılmış gidiyorsunuz. Ve tezerunel ahire. Ahireti de sırtınıza atmışsınız. Ahireti de önemsemiyorsunuz. Ahiretin de sizi beklediğinin farkında bile değilsiniz. Eğer dünyayı sever de ahireti arka plana atacak olursanız dünyanın peşinden gidersiniz. Ama ahireti öncelerseniz ahiretlik amellerin ahiretin peşinden gidersiniz. Ahireti öncelemezseniz, dünyayı öncelerseniz dünyalıklar vardır. Ve geçici şeyler vardır. Evet, bazı zevkleri peşindir. Elde ettiğiniz şeyler vardır. Ama elde ettiğiniz şeyler orada biter, tükenir. Ama ahiret kalıcı olandır. Ahiret asıl kalınacak olan yerdir. Ahiret asıl mükafatların verileceği yerdir. Ahiret asıl mükafatların da kalıcı olduğu yerlerdir. Dünyadaki sahip olduğunuz apartmanlar, dünyadaki sahip olduğunuz hizmetçiler, dünyadaki sahip olduğunuz güzel gölgelikler, dünyada sahip olduğunuz binekler dünyada kalır. Ama ahiretin köşkleri kalıcıdır. Ahiretin hizmetçileri kalıcıdır. Ahiretin altından sular akan ırmakları ve o ırmakların üzerindeki köşkler kalıcıdır. Ahiretin binekleri, gölgelikleri, ağaçları, köşkleri kalıcıdır.
Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Ama siz dünyayı, peşin olanı, hemen olanı seviyor, arzu ediyor. Ahireti ise arkaya atıyorsunuz. Vucuhun yevme izin nazira ila rabbiha nazira. O gün bazı yüzler vardır ki tebessüm ederler, gülümserler. Çünkü dünyada Allah'a kulluk etmiş, Allah'a ibadet etmiş, onun karşılığını da Rablerinden almıştırlar. Bundan dolayı tebessüm ederler, gülerler. İlâ rabbiha nazira. Rablerine bakarlar. Rablerine bakarlar ve gülerler, tebessüm ederler. Ve vucuhun yevme izin basira. Bazı yüzler de vardır ki asıktır. Ahiretin farkına varmamıştı. Ahireti yalanlamıştı. Ahiret yokmuş gibi zannetmişti. Ya da ahireti biliyordu da gafletteydi. Ya da ahireti çok da öncelememişti. Allah'ın huzuruna varan o yüzler asıktır. Dünyayı öyle yaşadı çünkü. Şimdi ahirette karşılığını alamayacağı için, ahirette herhangi bir pay ona düşmediğinden dolayı asıktır. Tezunne en yuf'ale biha fakira. Bel kemiklerini kıracak olan bir felakete uğradıklarının farkındadır insan o gün. Belini kıracak, belini bükecek, insanı tabiri caizse iki büklüm edecek bir felakete uğradığının insan o gün farkındadır. Kella izâ belagatit terâkiye ve qîle men râk ve zanne ennehu'l firâk. Hayır, hayır. Can köprücük kemiğine geldiği zaman, çıkmak için buraya geldiği zaman artık insan ayrılacağının, dünyadan ayrılacağının, sevdiklerinden ayrılacağının, sahip oldukları şeylerden ayrılacağının farkına vardığı zaman وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Bacakları birbirine dolaşır. Ölüm anını anlatıyor Rabbimiz. Ölüm meleği sana geldiğinde ve artık o ölüm meleğinden de kaçacak herhangi bir şey bulamadığında artık dünyadan gideceksin, artık malından ayrılacaksın, artık ailenden ayrılacaksın, artık sevdiklerinden ayrılacaksın. Ve zanne ennehu'l firak. Kesin kes bildi ki insan artık bu bir ayrılık. Bacakları birbirine dolanır. İlâ rabbike yevmeydinil mesâk. O gün varılacak yer Rabbin huzurundan başka bir yer değildir.
فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى. Halbuki insan ne tasadduk edip ne infak etmişti ne de namaz kılmıştı. وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى. Rabbini de yalanladı, din gününü de yalanlamıştı. Ahireti yalanlamıştı. Ahiretin baki olduğunu yalanlamış, dünyanın asıl kalınacak yer olduğunu zannetmişti. Ve dolayısıyla da yalanladığı için yüz çevirmişti. وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى. Yalanladı, yüz çevirdi. ثُمَّ ذَهَبَ اِلَى اَهْلِهِ يَتَمَطَّى. Sonra ehli iyaline, ailesine böbürlenerek gitmişti insan. İnsan öyledir. İnsan sahip olduklarını kendisinin zanneder. Şu andaki gücü kuvveti geçmeyecek zanneder. Cebindeki para bitmeyecek zanneder. Kemikleri hiç zayıflamayacak, yaşlanmayacak zanneder. Onun için de yeryüzünde böbürlenir, kibirlenir. Küçük dağları, büyük dağları, her yeri kendisi yarattı zanneder haşa. Değil. Ehline döner. Birkaç kişiye sözü geçti diye herkese sözü geçecek zanneder. O kadar kibirlidir, o kadar gururludur. Evlâ leke fe evlâ, thumme evlâ leke fe evlâ. Rabbimiz diyor ki işte böylesi insanlara bu azap sana layıktır. Layık. Gerçekten bu azap sana layıktır. Eyahsebul insanu en yutrake suda. Yoksa insan başıboş bırakılacağını mı zanneder? Allah bizi yarattı, bu dünyaya gönderdi de bizi öylesine bir daha hiç hesaba çekmeden, bizi hiç hesaba çekmeden o hal üzere bırakacağımızı mı zannediyoruz? İnsan böyle mi zanneder? Eyahsebul insanu en yutrake suda. Başıboş mu bırakılacak insan? Öyle gönderdi dünyaya, şunları yiyin için, öylesine de yaşayın işte. Ondan sonra bir gün ölüm dediğiniz şey gelirse sonrası da yok. Böyle mi? Böyle mi zannediyoruz? İnsan böyle mi zanneder diyor Rabbimiz Teala. Hayır. Allah Subhanahu ve Teala insanı yarattı, gönderdi, ona yol gösterdi. Ondan istedikleri var. Bunun neticesinde ya cenneti ya da cehennemi elde edecek. Onun için başıboş değildir. Yaptıklarının hesabını verecek. Yapmadıklarının da. Allah'ın kendinden istediklerini yerine getirdi mi hesap verecek. Yasaklamış olmasına rağmen yaptıklarını onların da hesabını verecek. Verdiği paranın hesabını verecek. Verdiği ömrün hesabını verecek. Verdiği evlatların hesabını verecek. Verdiği bineklerin, rızıkların hepsinin hesabını verecek. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. İnsan yoksa başıboş bırakılacağını mı zanneder? اَلَمْ يَكُ نُطْفَةً مِنْ مَنِيٍّ يُمْنَى. O akıtılan ufacık bir meniden ibaret değil miydi?
İnsanın geldiği yer bir damla su değil midir? ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّى. Sonra Allah Subhanahu ve Teala o bir damla nutfeye, bir damla meniye, bir damla suya şekil verdi. Onu bir kan pıhtısı haline getirdi. Sonra onu şekillendirdi. Aslımız bir damla su idi. Ama unutuyoruz işte. Ama bilmiyoruz, kibirleniyoruz. Her şey bizim, her şey kendimizin zannediyoruz. Bizi yaratana döndürüleceğimizi hatırlamıyoruz, unutuyoruz. Ona göre bir hayat yaşamıyoruz. فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْاُنْثَى. O bir kan pıhtısını şekillendirdi. Sonra onlardan erkekler ve kadınlar kıldı Allah Subhanahu ve Teala. İnsandan hem erkek hem kadın yarattı. اَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى. Bu kadar şeyi yapan Allah Subhanahu ve Teala ölüleri diriltmeye güç getiremez mi? Bela ya Rab. Vallahi güç getirirsin. Rabbimiz güç getirir. Bir damla sudan şu halimize getiren Allah Subhanahu ve Teala, dünyanın yerleri gökleri dünyayı, içindekilerin hepsini yaratan Allah Subhanahu ve Teala, ölüleri diriltmeye, onları hesaba çekmeye, onları verdiklerini ona sormaya güç getiremez mi? Vallahi verir. Hiçbir şey değilken bir damla sudan yaratmış olduğu bu insanı öldürmeye de güç getirir. Onu hesaba çekmeye de güç getirir. Ona o hesabın neticesinde cenneti ve cehennemi vermeye de Allah Subhanahu ve Teala güç getirir. Allah Subhanahu ve Teala cenneti elde ettiği kullarından eylesin bizleri.